Akbelen nöbet alanındayız. Ee, çok fazla jandarma var. Ee, tomalar var. Ee, büyük bir kesim hazırlığı gibi görünüyor. Biz iki senedir burada çadırlı nöbet tutuyoruz. Mücadele ediyoruz. Gece hiç uyumadık. Kesim haberlerinin, e, kesime girecekleri haberlerin arttığından beri e, uykusuzuz. E, ve geldiler. Sabaha karşı beş buçukta geldiler. Nöbet alanına kimsenin interneti çekmiyor. Hiçbir paylaşım yapamıyoruz.
İnternet kesildi, getirip kestiler.
İnternetlerimiz kesilmiş durumda. Ee, hiçbir kişiye ulaşamıyoruz. Telefon aramalarımız e, olmuyor. Kimseye ulaşamıyoruz. Her şey önceden büyük bir şekilde organize edilmiş durumda maalesef.
Benim köyümü! Ne hale getirdiniz benim köyümü? Benim orada analarım vardı.
Amirlerinize, size emir verenlere yazıklar olsun.
Her şeyim vardı benim orada. Zeytin için!
Adalet!
Akbelen için!
Adalet!
Toprağımız için!
Adalet!
Suyumuz için!
Adalet!
İkizköy için!
Adalet!
Akbelen!
Ormanını vermeyeceğiz! Akbelen ormanını vermeyeceğiz! Akbelen ormanını vermeyeceğiz!
Katil Limak Muğla'yı terk et!
Katil Limak Muğla'yı terk et! Katil Limak Muğla'yı terk et!
Ben Hasan Yorulmaz. Saat beş buçukta, sabahın saat beş buçuğunda bir sürü askeri araç, bir sürü jandarma ile ve kesim motorlarıyla Akbelen Ormanı'na girildi. Ve çamları e, kesmeye başladılar. Bizleri de ormana sokmamak için ellerinden geleni yaptılar. Ben herkesten, doğa severlerden, yurdunu seven insanlardan e, buraya destek bekliyorum.
Uzman çavuşun utancına bakın arkadaşlar.
Kesenleri tutun yani. Bizim karşımıza dikilmeyin. Ormanı kesenlerin karşısına dikilin.
Utancına bakın. Utanıyor bu köylü kadının karşısında. Çünkü yaptığı görev sermayeye bekçilik. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını Vermeyeceğiz.
Aynı şeyleri yaşıyoruz ya. İki sene önceyle şu an aynı. Bütün kendi kendi ülkemizde, kendi vatanımızda, kendi askerlerimizle karşı karşıyayız. Bunu iki sene önce gördük. Şu an ormanlar hepimiz için önemliyken, her yer yanarken, biz bir ağaç kesilmesin, yanmasın diye burada iki senedir nöbet tutarken, yani bu vicdansızlıktır, bu yapılır mı insanlara, bu bizlere yapılır mı? Biz, ben diyorum hepsine, köyde doğmadınız mı hiç? Hiçbirinizin köyde anası babası bacısı yok mu? Köy ne demek bilmiyor musunuz hepiniz? Yangın çıksa yerine çıkar, biter ağaçlar ama orman giderse, madene giderse yerinde yıkılı, yıkıcı bir felaket var. Görmüyor musunuz oraya gittiğinizde diyorum. Hiç kimse de çıkmıyor. Ne olur çıkın gelin.
Ne doğru ne yanlış. Size verilen emir hukuklu mu hukuksuz mu? Öğrenin. Eve gidin, anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesini ilk yapacağın şeyi açın okuyun. Komutanlarınız, şefleriniz bile ağaç gölgesinde oturuyor. Burası Milas, burası Akbelen, burası bizim vatanımız, burası Türkiye. Biz korumazsak kim koruyacak? Kim? Ha? Kimi bekliyorsun?
Doğamız için! Adalet! Çamlarımız için! Adalet! Topraklarımız için! Adalet! Akbelen için! Adalet!
Akbelen
ormanını vermeyeceğiz! Akbelen ormanını vermeyeceğiz! Akbelen ormanını vermeyeceğiz! Direnin bir damla gözyaşlarımız içinde deniz olsun da boğulsunlar Rabbim. Bizi, bizi niye görmüyor?
Bu insanların hiç köyleri yok mu?
Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Canlarımıza kıydılar.
Akbelen'den defol! Biz buyuz kız. Biz boyun eğdik mi? Eğmeyeceğiz. Biz yenileceğiz. Teslim yetmiş yaşına geldim. Akbelen köylüsü teslim olmaz.
Toprak için! Adalet! Bizim için!
Adalet! Adalet! Zeytin için! Adalet! Akbelen için! Adalet!
Çamlar için!
Çamlar için! Adalet! Arılar için! Adalet! Tarım için! Adalet! Hayvanlarımız için! Adalet! Akbelen ormanını vermeyeceğiz! Akbelen ormanını vermeyeceğiz! Akbelen ormanını vermeyeceğiz! Katil kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne Kazanacağız. Suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, Akbelen'den defol. Liman, Akbelen'den defol. Liman, Akbelen'den defol.